Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Benden büyük ve tecrübeli abilerim, benim kardeşlerim, benim kardeşlerim. Arkadaşlar, bugün 13 Haziran Pazar. Dün gece Allah'ın izniyle 100.000 olduk. Herkes bana tebrik mesajı gönderiyor. Dua ediyor. Hep sizin sayenizde arkadaşlar. Şimdi şöyle bir anlatayım nasıl bu işe başladığımı. Arkadaşlar ben 2014 yılında beni tanıyan var, tanımayan var. Şöyle bir anlatayım. Beni daha kendi Ankaragüçlü abilerim, kardeşlerim, kardeşlerim bile beni fazla YouTube'a girdiğimi bilmiyor. Bakın bu 100.000 abonenin en az 80-90 bini il dışından. Ankara dışından ve ülke dışından. Amerika'dan, Almanya'dan falan filan. Arkadaşlar ben 14 Şubat, 2014 yılında benim kuaför, erkek kuaförü kardeşim var Fırat. Biz orada absürt gelmiş Prag'dan. Absürt içtik. Bir abimiz de YouTube'a koymuş. Ben de YouTube bilmiyorum o zaman da. Biz onu Facebook'a giriyoruz işte. Facebook deniyor. Facebook diye okunuyor. Biz ona giriyoruz. Arkadaşlar ona giriyoruz. Ona koymuş. Ondan sonra işte arkadaşlar 2017'de şampiyonluk röportajı verdim Kayseri'de. Ondan sonra ben absürt klipleri çektim kafama göre. Ondan sonra arkadaşlar işte Instagram çıktı. Instagram'a koydular. YouTube'a koydular falan filan derken arkadaşlar herkes de bana sen kendin yap, kendin yap diye diye arkadaşlar beni zorla bu işe ittiniz. 2021 yılı Şubat'ın 8'inde ben YouTube'a video koymaya başladım. Mart Nisan ayında da 300 lira parayla bu işe başladık. Şimdi arkadaşlar Allah razı olsun, sizin iteklemenizle ben bu işe girdim. Ben girince de günde 3-4 tane video atıyorum. Benim arkamda bir sürü bebeler ekmek yiyor. 6 kişi YouTube'dan ekmek yiyor. 10 kişi Instagram'dan, 10 kişi Twitter'dan. Hepsinin sayesinde arkadaşlar Allah razı olsun. Benim işte YouTube maceram böyle başladı arkadaşlar. Benim 130 tane abonem vardı Şubat'ın 8'inde. Herkes bana diyor ki abi 10 bin olacağım, ben inanmıyordum. Abi 50 bin olacağım, ben inanmıyordum. Abi 100 bin olacağım diyordu. Ne oğlum 100 bin kişi ben nereden bulayım kardeş diyordum. Hepinizden beni seven sevmeyen, beni takip eden, izleyen, izlemeyen, beni parmak işareti yapan, aşağı yapan, yukarı yapan, düdüğe basan, bana üye olan, abone olan herkese Allah razı olsun. Bütün abilerimden, kardeşlerimden, kardeşlerimden. Sizin sayenizde böyle oldu. Arkadaşlar şimdi diyorlar ki 1 milyon olursun. Şimdi 1 milyon hayal, hayal de. Şimdi arkadaşlar 100 milyon olunca gümüş geliyormuş. Gümüş. Onu da satma matma abi demişler gümüş. 1 milyon da altın. 10 milyon da elmas geliyormuş. Ben anlamam onları da. Gerisi zaten buraya koyarız kardeş. Şuraya asarım. Ben şuraya bir yere asarım arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar hepsinin sayenizde oldu. Ondan sonra şimdi arkadaşlar sizin 100 bin aboneye özel, 100 bin aboneye özel size etil alkol, bira, etil vodka, etil alkolden vodka, özel karışım, rakı, etil alkolü sek içeceğim gerekirse sizin için. Sizin için gerekirse gebereceğim. Bu son videom da olabilir. Önüm de açılabilir. Şimdi arkadaşlar kaç dakika oldu? Söylemiyordu.
3 mü? 2 dakika 1 dakika çekeyim dedim. Şimdi arkadaşlar giyeceğimi de unuttum. Şimdi arkadaşlar sizin için özel etil alkol videosu çekeceğim. Ha şunu söyleyecektim. Şimdi arkadaşlar tişörtümü de göstereyim. Arkadaşlar ben bunu 2000 ben bunu bar tişörtüm Didim Altınkum, Sexation Bar, Mediso Disco, Garden Bar, Apollo Disco buralarda giyiyorum. Ankara'da Korte, Binbir Gece, Valentino buralarda giyiyorum. Ulus'ta Sayonara, ondan sonra Kristal, ondan sonra buralarda giyiyoruz. Rüzgarlı'da giyiyoruz. Özel, ben bunu arkadaşlar bu tişörtü size özel giydim. Özel giydim, size özel giydim arkadaşlar. Yani disco, bar ve pavyonda giydiğim özel kıyafetimi sizin için giydim arkadaşlar. Yani sizin değerinizi bilin. Özel. Bakın Bentley'i siyah gömlekle çektim. Sizin için de bu klibi bununla çekeceğim arkadaşlar. Bununla çekeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Şimdi benim videolarım, ben şimdi Yeni Doğan'a bir yardıma gidiyorum biliyorsunuz. Yeni Doğan'a yardıma gidiyorum. Şimdi arkadaşlar ben size beni sevenlerin ne istediğini anladım. Benim sayfam yani gidiyor abi diyor senin kanal oturmadı hala diyor, oturmadı diyor. Şimdi şunu demek istiyorlar. Benim kanal oturmadı derken yani beni kimler izliyor? %99.5'u erkek, %0.5 kadınlar izliyormuş. Küfürü azalt abi dediler. Küfürü azalttım, %3 olmuş. Benim izlenme en çok %50 beni 18 ile 24 yaş arası izliyor. Ondan sonra yaş ortalaması. Ondan sonra işte beni yani herkese hitap, kimlere hitap ettiğimi YouTube söylüyor. İşte arkadaşlar küfürü azaltacağım. Bundan sonra küfürü azaltacağım. Ondan sonra sizin istediğinizi çekeceğim. Yeni Doğan'a yardıma gidiyorum. 30 bin izleniyor. Etil alkol içiyorum. 200 bin izleniyor. Araba videosu çekiyorum. 100 bin izleniyor. Sanayide çekiyorum. 20 bin izleniyor. Arkadaşlar şimdi ben bir konsept değiştiriyorum bundan sonra. Arkadaşlar konsept değişiyorum. Konsept. Şimdi arkadaşlar ben 420 tane video koymuşum. Bunun 300 tanesi sanayi, 120 tanesi araba, servis. Kendi işimle ilgili. Şimdi arkadaşlar ben 4000 tane daha servis ve sanayi koysam izleyecek misiniz? İzlemezsiniz. Ben arkadaşlar bundan sonra karar aldım. Bundan sonra sizin arkadaşlar zaten ben bu işe başlarken mangal, Ankaragücü maçı, deplasmanda ve Ankaragücü maçı, mangal, gazino, bar, pavyon. Ben böyle hesap etmiştim. Maçlar kapalı, gazino, bar, pavyon kapalı, mangal yerleri kapalı. Ben de sanayi, servis derken arkadaşlar 3 ayımız böyle geçti. Şimdi arkadaşlar ben bundan sonra her hafta sonu bir tane ile gideceğim. Allah izin verirse, buradan da söylüyorum, Allah izin verirse bugün ayın 13'ü. Bu cumartesi, önümüzdeki hafta cumartesi Allah izin verirse gerekirse otobüse bineceğim AŞTİ'den Samsun'a gideceğim. Buradan Samsunlulara ve Samsun sporlara selam olsun. Allah'ın izniyle cumartesi oradayım. Ondan sonra İstanbul, Antalya, İzmir diye gideceğim arkadaşlar.
Ondan sonra bunu buradan söyleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra siz arkadaşlar ne istediğinizi ben anladım. Alkol, etil alkol, dövme, faça, bar, pavyon, mangal, deniz, göl, şehirleri gezmek. Sizin demek abi bunları izliyorsunuz. Ben yeni doğanda gariban yemek ekmeği olmayan adama ekmek vereyim izlememişsiniz kardeş. Ben de ona göre davranacağım. Sonra arkadaşlar şimdi Instagram'da arkadaşlar ben şimdi Allah izin verirse Samsun'a gideceğim. Sonra İstanbul, sonra Antalya. Arkadaşlar Allah izin verirse ben adamı Didim'le kandırır Antalya'yla nokta nokta diyeyim. Arkadaşlar ben Didim'e gidecektim biliyorsunuz. Benim arkadaşlar Didim'de gittiğim evler 100 lira 150 liraydı günlük evler. Yani 7 gün gitsem 700 lira ev, 700 de yol parası. 700 desem 2100 liraya ben 3-4 tane çocuk, karı koca tatil yapıyorduk. Şimdi Allah razı olsun sizin sayenizde Didim'deki evler pahalanmış. Günlüğü 500-600 lira. Otele zaten ben çalışarak çalışmaya giderim. Benim otelde falan işim olmaz biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben de bir Sait Gökkaya. Sait Gökkaya abim var benim. Benim 2003 yılında ben cezaevine girdiğimde bizim mekanımıza gelen benim eski patronlarımın arkadaşı, çok sevdiğim bir abim. 25 sene, 20 sene, 25 sene olmuş. Beni internetten böyle izlemiş, gördü, tanıdı. Benim abimle benim eski patronumuz. Arkadaşlar bizi aradı. Aha dedi ben Antalya'ya gelsem misafir ederim dedi. Yani çok yerden telefon geliyor da Sait abiyi tanıyorum zaten eskiden tanıdığım için. Arkadaşlar Sait abi beni tanıyordu eskiden. Antalya'ya gelirsen dedi misafir edeyim dedi. Arkadaşlar Kurban Bayramı'nda 7 gün. Kurban Bayramı'nda 7-8 gün Antalya'da olabilirim. Olabilirim. Arkadaşlar biliyorsunuz benim telefonlarda internet yok. 6 GB var. Videonun %1'ini yüklüyor. Hemen internet bitiyor. Şimdi arkadaşlar ben de Antalya'dayken Antalya'da ben 7-8 gün kalınca size orada 15-20 tane video çekeceğim. O videoları izleyeceğiniz. Şimdi benim Antalya'ya gideyim, video çekeyim, Ankara'ya geleyim, yükleyeyim 15-20 gün sürer. Arkadaşlar ben Antalya'dayken benim videolarımın kısa fragmanlarını Sait abimin de başında durduğu bir yer var. Instagram sayfası var. Buradan takip edeceksiniz. Bak ben Antalya'daki maceralarımı nereden takip edeceksiniz arkadaşlar? Antalya habercisiyiz. Arkadaşlar benim Antalya'daki tatildeki 10 günlük 8-9-10 günlük tatil maceralarımı benim Ankara'ya gelip yükleyene kadar şu sayfadan takip edin bakın. Şu an şu sayfaya şu an abone olun. Takip edin. Benim Antalya'daki maceralarımı kaçırmayın arkadaşlar. Denizde yüzüyor mu, boğuluyor mu, içiyor mu, bayılıyor mu, kusuyor mu hep oradan takip edin. Arkadaşlar Instagram'da Antalya habercisiyiz. Bakın şu an Instagram'a 18.000 abonesi var. O sayfayı takip edin arkadaşlar. Antalya habercisiyiz. Instagram'da Antalya habercisiyiz. Arkadaşlar Instagram'da Antalya habercisiyiz sayfasını Instagram'da takip edin. Benim Antalya'daki 10 günlük maceralarımı, videolarımı oradan da izleyeceksiniz.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Beni takip eden etmeyen, beni seven sevmeyen, bana parmak işareti yapan, ters yapan, düz yapan, bana gıcık olan, beni sevmeyen, beni şuraya buraya şikayet edeceğim, sana gıcığım, sevmiyorum diyenlerden de Allah razı olsun. Çünkü onların sayesinde 1 lira 2 lira kazanıyorum. Allah bereket versin kardeş. Adam beni sevmiyorum. Şimdi sinirleniyorum, sinirlenmiyorum da adam beni sevmiyorum diyor yazmış. Benim bütün videolarımı izlemiş. Salak bana para kazandırıyor. Benim her videoma 1 lira kazan, 1 lira izlesen, benim her videomu 1 lira kazansa, benim 420 videomu izlesen 420 lira para kazanırım. 420 tane bira içerim. Bunlar salak mı deli mi? Bu deli mi deyince laf oluyor. Bu gay mi? Bu deli mi? Ne diyeyim kardeş? Sonra niye gay diyor millete? Niye deli diyorsun abi diyorlar. Tepki alıyorum. Şimdi ne diyeyim ben? Bu adam deli mi gay mi arkadaşlar, size soruyorum. Adam demiş ben bunu sevmiyorum, ben bunu şikayet edeceğim demiş. Benim 420 tane videomu izlemiş. Kendi yazmış. Bütün videolarımı izledim. Ben bu adamı sevmiyorum yazmış. Bak 1 lira kazansam 420 milyon para olur. Şimdi bu deli mi gay mi? Siz cevap verin. Bu deli mi gay mi? Bak bu deli mi gay mi? Allah'a emanet olun arkadaşlar. 100 bin abone olduk inşallah. Bana arkadaşlar bana 100 bin abone de yeter. Ben 4-5 milyar alayım. Ben arabamın kredisini bitireyim. Evin kredisini bitireyim. Bana yeter. Benim öyle yükseklerde gözüm yok arkadaşlar biliyorsunuz. Para bizi bozar. Gider spor bir araba alırım. İlk amacım Ferrari. O olmadı Lamborghini. O da olmadı Bentley. O da mı olmadı Mazda. O da mı olmadı? BMW 325'i kabrio alacağım. Dörtte bir alacağız. Ya ehliyeti kaptıracağız ya bir yere paket olacağız. O yüzden arkadaşlar benim fazla gözüm yok. Ben arabaya doydum. Alkole doydum. Ağrı kesiciye doyduk. Biz her şeye doyduk arkadaşlar. Ben emekli olayım. Şurada yatayım. Televizyona kumandamı alayım. Çayımı içeyim yeter. Benim öyle hiçbir şey gözüm yok arkadaşlar. Doydum. Buradan da bekar arkadaşlara sesleniyorum. Bekar, burada kamu spotu yapıyorum. Abi, bekar arkadaşlar. Gençken, bekarken 16-17 yaşından 25 yaşına kadar gezin. Yiyin için gezin. Sonra evlenince gezerseniz boşanırsınız. Aile saadeti kalmaz. İşte boşanmalar neden oluyor? Karı koca evleniyor. Erkek ayrı yerde geziyor. Kadın ayrı yerde geziyor. Ondan sonra boşanmalar oluyor. Ben zamanında gezdiğim için arkadaşlar yemin ediyorum 41 yaşındayım. Keşke emekli olsam da şuradan hiç çıkmasam diyorum. Yemin ediyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Şimdi çek şurayı. Şaka da bunun videosunu çekeceğim. Sizin için 100 bin kişi özel. Ya içip gebereceğim. Arkadaşlar ya içip gebereceğim ya da kusacağım. Şu benim bardaklarım arkadaşlar. Gittiğim hep kazino, pavyon, bardan birer bardak kafamızı iken alsak. Bu zaten kırılanlar hariç. Bu size çıkarabildiğim sadece. Şu arkadaşlar vodka, etil alkol, rakı, vodka. Özel karışım bundan içeceğim. Bu da vodka soğuk, bunu içeceğim. Rakı içeceğim arkadaşlar. Şu rakı. Bu da karpuzdan salatalık yaptım. Bu da yoğurt. Şu da Çitlekçi Volkan kardeşimin hediyesi.
Arkadaşlar şu Ankaragücü sallamam. Benim de bunun biliyorsunuz koleksiyonu var. 20-30 tane var, hastasıyım. Dünyada tek Ankaragücü sallaması olan tek. Bu da Anıl kardeşimin hediyesi. Anıl Güney kardeşimin hediyesi. Bu da Ankaragücü arkadaşlar. Bu da şalgam suyu. Bu da çitlekçi. Arkadaşlar şu çitlekçiye destek olalım. Kuru yemişimizi oradan alın. Bu da İngiltere'den bir kardeşim gönderdi. Kargoyla. İşte bir yerden gönderdi. İngiltere'den gönderdiler. Amsterdam %8. Bek. Kırmızı Tuborg. Arkadaşlar işte size bir iyi bir kötü haberim var. Tuborg'u bıraktım ama küçüğüne başladım. Bunun kaçmış lan? Ana %9. Zoruma gidiyordu o bizi geçti diye. Dur bunun videosunu ayı çekeyim. Gördün mü, o daha iyiymiş. Bu da arkadaşlar bizim Zülfikar'ımız Hazreti Ali'nin kılıcı. Allah'a emanet olun arkadaşlar.